Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gene bir oyun videosu çekiyoruz. Bugün çok efsane bir tane oyun buldum. Onu oynayacağız. Ben size oyunu anlatacağım. Şimdi böyle taşlar geliyor. Yeşil taşlar. Siz onları havadayken kırmaya çalışıyorsunuz. O taşlar size değince de oyunu kaybediyorsunuz. Şimdi taşları parçalayalım. Şimdi taşları parçalayalım. Böyle oyun. Yani oyunun olayı bu. İşte oyun böyle. O çok iyi gidiyorum. O oyunu çok iyi oynamıyor muyum? Oyunda proyum resmen. Arkadaşlar çok güzel bir like sesi gelirse beni çok mutlu edersiniz bu videoya bu arada. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Böyle bu tarz değişik oyun istiyorsanız kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Arkadaşlar bu oyunun daha iyisi vardı. Daha iyi versiyonu. Arkadaşlar ama onu bulamadım. O yüzden bunu oynuyoruz. Bunu oynuyoruz. Bu oyunu size de öneririm. Ama arkadaşlar sadece bu oyunu indirin. Yani buna benzer oyunlar var. Onları indirmeyin. Onlar bunun dandiği. Dandiği. Bir tane indirdim mesela ben. Bugün. Dün indirdim. Bu oyunu çekecektim. Bu değil ama. Dün indirdim bir tane buna benzer oyun. Yani aynı bunun gibiydi ama ben o oyun açılmadı. Ben de onu sildim. Sildim yani, pek beğenmedim. Yani şöyle diyorsunuz. Top atma oyun ama taş kırma neyse siz bir şekilde bulursunuz. Tam adını bilmiyorum, oyunu indirdim ama bilmiyorum adını. Şimdi Şimdi oynamaya geçelim. Arkadaşlar hep videolarımıza 3 like geliyor. İlk defa böyle değişik oyun oynuyorum. Hep ben araba oyunları oynadım. Ama ilk defa böyle oyunu hoşuma gittiği için bunu oynuyorum. İşte bunun şerefine güzel bir like atın. Hadi. Size yeni bir garaj yapma videosu çekeyim biraz. Çekeyim biraz. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar ufak bir kesinti yaşadık. Kusura bakmayın. Şimdi oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok iyiyim. Oyunda proyum arkadaşlar. Ufak bir kesinti yaşadık. Onun için hemen kusura bakmayın. Arkadaşlar en son ne diyordum? Size diyeyim. Yani bir garaj yapacağım ben. Bir oyuncak arabalarıma garaj yapacağım. O yüzden size böyle oyuncak araba garajı yaparken video çekeyim. Onu da yazın. Çok eskiden ben böyle garajımı tanıtmıştım. Öyle video çekmiştim. Garajımı tanıtıyorum diye. O çok ilgi gördü. Aramızda yeni takipçilerimiz varsa o videoyu izleyebilir. O videoyu bilmiyor olabilir ama çok ilgi gördü o videoyu. O video ilgi gördüğü için ben de hani dedim bir daha yapayım mı? Aramızda yeni takipçiler varsa izlesin. Yani aramızda yeni takipçiler cidden izlesin. Cidden izlesin. Arkadaşlar bir de bunu cezalı yapalım yazın. Cezalı yapalım mı yazın. Yani cezalı yapalım mı yazın işte. Şimdi hemen videoya kaldığımız yerden devam edelim. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı unutmayın bu arada.
Oyunu çok güzel oynuyor. Bu arada oyunu çok güzel oynuyorum arkadaşlar bu arada, değil mi? Onu da yazarsanız sevinirim. Neyse. Şimdi oyunumuza kaldığımız yerden devam edelim. Bir de arkadaşlar bu oyunu severseniz eğer devamı gelir. Devamı gelir. Devamını atacağım yani. Ben de oynarken çok eğleniyorum şu anda. Çok güzel bir oyun. Dur biraz güzel oynayayım oyun. Arkadaşlar böyle hep videolarımıza 3 like geliyor. Videolarımız. Eğer yani videolarımızı seviyorsanız like atın. Siz de benim gibi oyun videolarını seviyorsanız kanalımıza abone olun. Her türden oyun oynarız. Taramalı tüfek gibi oynuyorum cidden. Neyse durun bir özellik alalım. Özellik gelmedi galiba. Arkadaşlar gitgide videolarımızı güzelleştireceğim. Cidden gitgide kaliteli videolar atacağım artık. Bunu size söylemiş bulunayım. Duvarlar hep. Çok güzel oynuyorum cidden. Kendimi övüyormuş gibi hissettim. Evet şimdi Evet, çok güzel oynuyorum değil mi? Yazın. Hani güçlü atınca daha fazla kurşun çıkıyor şeyden. Bu neydi? Bazuka mıydı bunun adı ya? Bilmiyorum. Bazukayı galiba, bilmiyorum onu. İşte. İkili ikili kurşun atıyorum. Bu arada bu boşa kurşun atmamın sebebi yani taşlar oraya düşüyor ya genelde. Oraya düşmeden havada vurayım diye. Yani sebebi o yüzden. Çorap koklama cezalı Survivor Surf videosu gelecek. Yılbaşında yılbaşı şarkısı söyleme videosu gelecek falan. Yani öyle. Şimdi biraz daha güzel güzel oynamaya başladım oyunu. Taramalı makine gibi atıyorum kurşunu resmen. Bir özellik daha alalım. Şöyle durun. Reklamla vakit kaybetmeyeyim. Reklam bitince tekrardan sizinle görüşelim. Evet, şimdi videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vay, özellik işe yaramış. Bakın hiç taşları yaşatmıyor, görüyor musunuz? Silah oyunu serimiz vardı ya arkadaşlar. O da gelecek ama ben silah oyunu serimizi yanlışlıkla sildim. Family atayım mı yazın onu da. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Tam 7 gündür video atmıyordum ve atmaya başladım. Arkadaşlar bu arada dün Keta'nın son durumunu gösterme videosu attım. Hemen sildim. Beğenmedim. Daha güzelini çekeceğim. Arkadaşlar birkaç kere daha oynayalım. Bu videoyu biraz uzun yapalım. Arkadaşlar Şahin Yağış da gelecek. Ama Şahin Yağışı neden atmıyorum? Bir önceki bölüme ilgi göstermediniz. Şahin Yağışı. O yüzden atmıyorum. Yani bir önceki bölüme ilgi göstermediniz. Silah oyunu seriyi de tekrardan indireceğim. Silah oyunu serimizi. Arkadaşlar YouTube'a nasıl video atılır?
videosu çekeyim mi? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi güzel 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 oyunumuzu oynayalım. Böyle arkadaşlar, böyle oyunlar oynarken challenge videoları yapalım mı yazın da. Bunlara hemen şimdi biraz uzun yapacağım bu videoyu. Sıkılmadan izliyorsanız ve buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Hep hızlık videosu da gelecek. Hapisten kaçma oyunu videosu çekelim mi yazın onu da yorumlara. Tofaş Şahin oyunu serimiz de gelecek. Serbest takılma modu da gelecek. Açıkçası daha çok video gelecek. Hadi. Yakında şarkımız da çıkıyor. Onu da söylemiş bulunayım. Arkadaşlar reklamlarla vakit kaybetmeyelim. Reklamdan sonra görüşürüz. Biz aldık, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada şuradaki sarı şey ne bilmiyorum onu. Taramalı makine gibi atıyorum valla. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle değişik oyun videosu istiyorsanız kanalımıza abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada duvar kağıdını değiştirdim. Fark ettiniz mi? Arkadaşlar neyse, kanalımıza abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Görüşürüz.